Değerli izleyicilerimiz, herkes burada. Ayşe'nin kayınvalidesi.
Eski değil, kayınvalide.
Hayır, eski.
Zeynep Hanım burada. Eski kayınvalidesi diyorduk.
Evet, eski kayınvalide.
Şimdi kayınvalidem de şok olacak. <laughs> Sürpriz gelişmeyi. Son dakika.
Ayşe'nin eski eşi diyorduk. Ayşe'nin Zeynep Hanım'ın eşi Mustafa Bey için eski kayınpederi diyorduk. Bir son dakika.
Şifre değil, kesin son dakika. Önemli gelişme var. Hepiniz şok olacaksınız biraz sonra.
Bu önemli gelişmeden Ayşe'nin ne kadar haberi vardı bilmiyorum. Olayı bize yanlış aksettirdiği için biz Ayşe ne anlatıyorsa, hatta ben dün Mustafa'ya ve Aydoğan abiye Ayşe'nin avukatının bağlanmasını istediğimde, çünkü Ayşe dedi ki ben o süreyi uzattım dedi. Hani o boşanma ertesi çiftlere verilen bir süre vardır ya, özellikle kadını koruyan bir süredir o. O süre zarfında kadın hamile kalmış olabilir, belki bir zaruri bir şey olabilir diye verilen sürenin doğruluğunu araştırmak istedim. Çünkü Ayşe bize burada canlı yayında dedi ki ben o süreyi uzattırdım dedi. O süre uzatılamaz. Çünkü o süre dava görüldüğünde verilir. Boşanma ertesi verilen bir karardır o süre. Bunu anladınız mı? Boşanma ertesi. Şimdi ekran başında Ali beni dinliyorsa, sevgili Zeynep Hanımcığım burada, onun da yanında söylüyorum. Sıkı durun. Çok önemli bir açıklama. Ben bunu duyduğumda şok oldum. Ayşe bile bunun farkında değil. Biz bunu araştırınca öğrendik. Çünkü Ayşe sanıyor ki o süreyi uzattım. Zeynep Hanım'la ben de iddia ettik, haklıyız. O süre uzatılamaz.
Evet. Evet.
Şimdi önce şunu söylemek istiyorum. Ayşe'nin burada olma sebebini Bu Konya Bölge Adliye Mahkemesi ile ilgili hukuk dairesine gönderilmek üzere Konya 4. Aile Mahkemesi'ne yansıtılmış haberi okuyacağım. Sonra asıl haberi vereceğim. Ayşe'nin burada olma sebebini, kayınvalidesi kalk git oradan, Ayşe'nin babası Arif abi kalk artık gel, Ayşe'nin annesi Emine Hanım bırak artık gel diyorlar ya. Bakın burada ne yazıyor? Ayşe'nin burada olma sebebi, davalı müvekkil yuvasının dağılmasını istememekte olup mahkeme aşamasında da bu hususu sürekli dile getirmiş ve halen de TV programları aracılığıyla ailesinin dağılmaması için tüm gayretini sarf etmektedir. Ama Ayşe'nin de atladığı nokta ne biliyor musunuz? Zeynep Hanım hazır ol. Ayşe henüz çocuklarının babası Ali'den boşanmamış.
Allah razı olsun abla, bu haberi verdin. Şimdi bakalım kızlar canlı yayına, Ali'nin canlı yayına girebiliyorlar mı? Sıkıyorsa girsinler.
Vallahi sen bir şey yapamam. Sen bir şey yapamam.
Hafta sonu ben Ali'min yanına gideceğim abla. Ekiple birlikte çekim yaptıracağım.
Gideceksin, gideceksin. Gideceksin, gideceksin Ali'nin yanına gideceksin.
Alim'le sarmaş dolaş gezerken kayınvalidemi çatlatacağım.
Vallahi kimseyi çatlatamaz. Sen kendin çatlarsın.
Şu an nikahlı eşim çünkü.
Sen kendin çat, nikah kalmadı ki. Nikahı sen, bak sen kalmadı.
Nasıl nikah kalmadı? Kanıtları. İşte bile kanıtları var.
Ha, nikah kalmadı.
Kanıtları var.
He, dün herkese itiraf ettin ya. Ondan nikah kalmadı, bitti.
Hayır, kanıtları var.
He, kanıtlar, benim de kanıtlarım var. Bizim de var kanıtlarımız. Asla seni kabul etmeyiz, etmiyoruz da.
Kanıtlar ayrı. Kanıtları mahkemeye sunarsınız.
Ha, sunacağız, bitecek.
Ben tabii ki şu anki durumdan bahsediyorum.
Ha, biz kesinlikle istemiyoruz.
Kimin elinde kanıt... Zeynep Hanımcığım özür dilerim. Seyircilerimizi de bilgilendirmek durumundayım. Bizim burada aylardır özellikle benim eski kayınvalidesi, eski eşi, çocuklarının babası diye bahsettiğim Ayşe'nin bile farkında olmadığı. Şimdi artık Ayşe'nin mi elinde kanıtları var, sizin mi var? Tabii ki bunları mahkemeye siz sunacaksınız.
Bizim var elimizde kanıt.
Ama ve lakin Ayşe ve Ali henüz kağıt üzerinde bile olsa nikahları bozulmamış. Ayşe Ali'nin soyadını taşıyor. Boşanma gerçekleşmemiş henüz.
Abla sen beni bugün darda koymadın. Allah'ım da seni hiçbir zaman dara düşürmesin inşallah.
He, bak o doğanın arkasına şey gibi otur orada.
Allah razı olsun.
Yok benlik bir şey değil.
Ha.
Sen dün dedin ya.
Doğanın arkasına.
Diyorum, öyle bir dünya yok. Ha, evet.
Kanıtlarınızı sunacaksınız. Onlara biz karışmayız.
Kanıtları sonra biz seni asla istemiyoruz, istemeyeceğiz. Biz seni attık, bir de almayacağız çünkü.
Şimdi belki de
Hayır, bitmedi.
Sen göreceksin sen.
Bitmedi.
Bitti mi bitmedi mi öğreneceksin sen.
Bitmedi.
bunu özellikle söylememin sebebi ekran başında belki bu durumda birçok kadın var bunun farkında olmayan. Ayşe'nin farkında olmadığı gibi. Ayşe bize ne dedi? Ben o süreyi uzattım deyince biz araştırdık. Araştırınca karşımıza bu çıktı. Onlar daha boşanmadılar ki. Ben Ali'ye bekar erkek Ayşe bırak özgür diyordum. Ali sen de bekar bir erkek değil misin kardeşim?
O telefona bağlanan
Denk alacak.
Ali beni.
Vay be, çok beklersin Ali'yi sen.
Ayşe'cim yerine otur.
Sen asla Ali'yi hak etmiyorsun.
Kayınvalidenle konuş. Kayınvaliden diyor ki
Sen Ali'yi hak etmiyorsun, etmeyeceksin. Kesinlikle biz seni istemiyoruz.
Ben bekleyeceğim abla. Alim inşallah gelecek.
Vallahi bekle. Bekle sen, çok beklersin.
Nikahım da var abla.
Ha.
Boşanmam da olmadı.
Ha, olmaz mı olur mu göreceksin. Biz
çünkü Ayşe bize dün ne dedi? İddet müddetini uzattım dedi. Biz de araştırdık. Uzatılamaz dedik ya onu çünkü. Boşandıktan sonra verilen bir süredir o. O da nedir? Şu kadar zaman içerisinde biraz önce söylediğim gibi kadını korumak adına iki tarafta evlilik yapamaz müddetidir o. Zaman tanır. Hani kadının gebelik durumu falan söz konusu olur diye. Fakat senin oğlun ve gelinin daha boşanmamış bacım. Aha.
boşanmadıysa bitti zaten bizim için Seda Hanım.
Onu
Biz kesinlikle istemiyoruz.
Bitmedi.
yani
Bitmedi.
o kadar da güzel açıklıyor ki burada olma sebebini. Burada zaten Ayşe'nin gitmeyeceğim gitmeyeceğim deme sebebi yazık anlatamamış onu bize.
Açıklasın.
Yuvasının dağılmasını istememekte olup mahkeme aşamasında da bu hususu sürekli dile getirmiş ve halen de TV programı aracılığıyla ailesinin dağılmaması için tüm gayretini sarf etmektedir. Yani bize anlatamadığı için özür dileriz yani. Çünkü Zeynep Hanım da boşandılar dedi. Ali de boşandık bitti, sen ne konuşuyorsun orada dedi. Senin baban da öyle dedi, anan da öyle dedi. Bak bu durumu yaşayan belki senin gibi bir sürü kadın var. Bir sürü kadına da mesaj oldu burada. Sen daha boşanmamışsın.
Vallahi mesaj olsun Seda Hanım. Biz kesinlikle asla istemiyoruz.
Bu yüzden mi çocuklarımla Ali'yi bir araya getirip ben bu işi böyle devam ettim?
Annen abla, ben Ali'mi seviyorum. O yüzden abla.
Vay Ali.
Konuşsunlar.
Ne oldu kayın
Gidiyor.
düştü ama Seda abla o yazıyı okurken yüzün düştü.
Vallahi yüzüm düşmez, ben oynarım. Ben seni asla istemiyoruz biz. İstemeyeceğiz de. Seni kabul edelim. Öyle bir dünya yok. Yok öyle bir dünya.
Hayır ben bir şey yapmadım. Kendi oğluna sor.
He biliyoruz.
Kendi oğlun arayış içinde sıkıyorsa şimdi.
Kanıtlar elimizde.
Benim de kanıtlarım var.
He senin kanıtların olsun. Bizim kanıtlarımız elinde.
O kanıtları biz burada yayınlayamayız.
Ha, o kanıtlar bizim elimizde.
Abla.
Mahkemeye sunarsınız.
Mahkemeye sunacağız onu. O zaman göreceksin. Çocukları da alacağız.
Hayır ben çocuklarımı vermeyeceğim.
Göreceksin. Ne durun ya burada?
Vermeyeceğim.
Ne durun ya burada? Çocukları niye düşünmüyor? Ne durun ya burada? He? Çocukları niye düşünmüyorsun? Sen kendini düşünüyorsun. Çocuklar düşünmüyor ki.
Hayır ben zaten çocuklarım için buradayım.
He, çocukları düşünsen yanlarında olursun.
Ali'yi de bağlayabilirseniz bağlayın.
Bağlanmaz. Bağlanmaz Seda.
Hala nikahlı görünüyorlar. Ali de bunu bilsin.
Bağlanmaz.
Ali en son sosyal medyada bir şeyler paylaşmış.
Bağlanmaz Ali.
Abla ben bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Heh.
Abla Ali, ya telefona bağlanan kişi bir kişi daha var.
Ya sana ne?
Abla üçü bana birlikte komple kuruyorlar abla. Allah'larından bulsunlar o iki kişi. Ali mi benden şey yapıyorlar abla.
Vay, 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 vay.
Dolduruyorlar Ali'yi bana gönderiyorlar. Ali bana hakaret ediyor onların yüzünden.
Sen hakaret ediyorsun Ali'ye de o da sana karşılığını veriyor.
Yok ben abla vallahi hakaret etmiyorum, yalan.
He, kızım yemin etme ya.
Yalan.
Seda'nım.
Peki dur. Ayşe...